Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi güz dönemi ara sınavları bugün yapılmaya başladı. 1. ve 2. oturuma bugün girdiniz. Yarın yani 3. oturumda da dersiniz varsa yarın da 3. oturuma girip ara sınavları tamamlamış olacaksınız. Sınavla ilgili yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Sınavda yaşadığınız sıkıntılar olabilir veya sınav soruları zor muydu, sınavınız nasıl geçti, sınavla ilgili genel yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz. Yarın 3. oturumda dersiniz varsa 3. oturumun saatine dikkat edelim arkadaşlar. 3. oturumun saati yarın saat 15 arkadaşlar. Öğleden sonra 3'te başlayacak. Neden bunu hatırlatma gereği duyduk? Sınavlar genelde sabah saatlerinde yapılır. Yarınki sizin oturumunuz sabah değil, öğleden sonra saat 3'te başlayacak arkadaşlar. Saatini, tarihini karıştırmayalım. Yarın ÖSYM'nin düzenlemiş olduğu başka bir sınav daha olduğu için ikisi birbirine denk gelmemesi için yarınki oturumunuzun saati 15 olarak ayarlanmış. O yüzden yarınki oturumun saatine dikkat edelim. Herhangi bir karışıklık yaşamayalım. Sınav giriş belgenize baktığınızda zaten 3. oturumun saatini 15 olarak görüyorsunuz ama biz yine hatırlatmalarımızı buradan yapmış olalım. Bazı oturumlara katılamayan arkadaşlarımız olmuş, oturumları kaçıran veya katılamayan arkadaşlarımız olmuş. Peki bunun size ne gibi bir zararı olur? Ara sınavların biliyorsunuz final sınavında dersleri geçmeniz için etkisi oluyor. Eğer ki ara sınavlara katılmazsanız veya katılmadığınız bazı dersler olursa o dersler için ara sınavların final sınavlarına etkisi olmaz arkadaşlar. O yüzden ara sınavlara katılmanız önemlidir. Yani ara sınavlara katılırsanız final sınavında derslerinizi daha rahat geçersiniz ama katılmadığınız dersler olursa o dersleri finalde biraz daha zorlamanız, daha yüksek puanlar almanız gerekir ki o dersleri ancak o şekilde geçebilirsiniz. Ara sınavlarda katılmadığınız oturumlar varsa sadece o oturumlardaki derslere sınava girmedi olarak görünürsünüz. Diğer oturumlara katıldığınız takdirde o oturumlardaki derslerinize girdi olarak görünürsünüz. Katılmadığınız oturumlar katıldığınız oturumları etkilemez arkadaşlar. Az önce de söylediğimiz gibi ara sınavda sınavına katılmadığınız dersler için finalde biraz daha yüksek notlar alarak dersleri o şekilde yine geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandırıyoruz. Sınavla ilgili yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.